Bomba atıyor bak.
Bak ne yap biliyor musun? Sen git kafanı da kafanı dağıtın.
Gözümde
Siz de beraber gidin onunla.
Abi helikopterden atıyorlar gazı ya.
Allah Allah.
İzletmeyin ona.
Yemin ederim ya.
Bak şimdi bak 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 bak.
Helikopterden Güven Park'ın ortasına gaz attı.
Bak bu binanın üstüne sallar şimdi.
Nasıl atıyor ya?
Zabıta geliyor.
Helikopteri çek.
Helikopterden atıyorlar ya. Ne atıyor? Ya var mı böyle?
Gaz. Evet.
Şu beyaz
Lan Suriye mi bura lan?
Suriye'den farksız gerçekten. İç savaşı.
Demek ki bir şey olsa bizi böyle katledecekler ha.
Hayır, bu çalışma doğuda olsa şu an resmen
E çıkıyor vatandaşım diye e, sloganlar atıyor ya vatandaşı.
Bak abi şu anda karşıya atlar. Gördün mü bak hey, heykel
Vatandaşı.
Böyle bir şey olamaz abi ya.
arkasına.
Bunun vatandaşı işte.
tam Güven Park'a
Şeyde fark ediyor musunuz abi? Olayları kontrol altına alamadıklarını ve her yerin insan kaynadığını, normal vatandaş da var. Hiçbir şey kontrol altında değil.
ama medyada hiçbir şey yok.
Ya normal aha, al işte bak ufaklık dershaneye gidecekmiş.
Ve ambulansların geçişlerine de izin vermiyorlar.
Evet, dershaneye gideceğiz, gidemedik.
Hayır onu anlamadım abi yani lan havadan atılır mı bu ya?
Hayır, insan var burada ya.
E dün dediler ya İstanbul'da atıyorlar insanların kafasına düşüyor diye.
Bir sürü şey var şeref. Bak orada kadının bir yerine düştü herhalde, götürüyorlar bak.
Nerede?
Aa görüyorsun şeyin arkasında, tankın arkasındalar.
He. Geliyor helikopter, bakalım atacak mı?
Helikopteri Bir de ben bakayım.
Yazık.
Sema gel bu tarafa gel. Sen orada mısın? Gel gel.
Efendim?
Abi kalabalığa çakıyor, oradan aşağı çakıyor.
Size Allah bildiği gibi yapsın.
Beste ben annem.